Selamünaleyküm herkese. Hayırlı akşamlar. Şöyle bir yavrumuz. Gel lan buraya. Değerli büyüğümüz bir abimize Gebze'ye hayırlı olsun. Abicim kuşun rengi mükemmel. Kemeri mükemmel. Çok iyi kına yapıyor. Arka tepesi çok güzel. Belden ak kuyruk. Dişi diye beklediğimiz bir erkek. Kuşun olmadığı yerde kuş. <laughs> Adamın olmadığı yerde adam. Çok iyi soylu bir kuş. Soyuna hitaben aldın abicim kuşu biliyorum. Güle güle besle abicim. Hayırlı olsun. Kuşumuz yavaş yavaş kızmaya başladı. Çok yakında eşe gelir. Sen de inşallah hayırını görürsün abi. Renkli kuş herkese lazım. Sizleri seviyoruz. Her zaman dediğimiz gibi garantili, sağlıklı, sağlıklı kümeste, sağlıklı anne babadan, genlerden gelme kuş isterseniz herkese uygun kuşlarımız mevcuttur. Yeter ki siz iyi kuş sahibi olmak isteyin. Hayırlı olsun abicim. Alttan çok iyi kına geliyor. Kuş kendini ellettirmeyi sevmiyor. Tırnak paçası da yok. Ön tepesi bozuk. Evet. Ön tepesi çok bozuk hatta. Biz çok bozuk ön tepeli kuşları çok defa damızlık yaptık. Anne baba çok düzgün. Çok mükemmel bir kardeşi de var bu kuşun. Mükemmel bir kardeşi de var. Renk olarak gördüğümde çok beğeneceğini ümit ettiğim bir kuş. Soy aldın abicim. Çok iyi bir damızlık soy aldın. Hayırlı olsun. Güle güle besle.